Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ablama kışkırtma yapacağım. Hadi video duralım çünkü geliyorlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ablama kışkırtma yapacağız. Arkadaşlar burada sanırım Zübeyir var, hiç bilmiyorum. Çok sessiz. Öcümü alacağım ondan. Ya yemin ederim ağlattı beni, ağlattı. Odamın yerlerini görseydiniz. Biliyorsunuz durumlarımı. Arkadaşlar şu anda Zübeyir varmış tuvalette. Tuvalette değil işte. Bir yerde Zübeyir var ya. Tanem de olabilir yani. Odasında tanem olabilir ya. İşte o sorun ya. Nasıl yapacağım şimdi? Nasıl yapacağım? Benim bir fikrim var. Susun arkadaşlar şimdi. Köşeye geçeceğim. Gelin. Şöyle susalım arkadaşlar. Neden? Çünkü şuradan çok sessiz olacağım. Neden? Çünkü bu aralar çok kişi yukarıda oluyor. İşte kim bilmiyorum. Arkadaşlar tuvaletten çıktı, çok sessiz. İniyor aşağı iniyor hadi. Yes. Yes, biraz daha. Arkadaşlar Zübeyir'in de dersi vardı. Hadi başlayalım o zaman. Ama kamerayı bir yere ayarlamam gerekiyor. Yerimde sessiz oluyorum bir yandan. Arkadaşlar ama kamerayı görebilir. Bundan dolayı şöyle yapacağım azıcık. Başka ne yapabilirim? Öyle yapabilirim. Ama arkadaşlar çok ses yaptık. Aa, güzel güzel. Güzel güzel malzemeler geldik. Burada minikler varmış. Böyle öcümü alırım artık. Arkadaşlar kamera düşmüş, affedersiniz. Çok mutsuz oldum şu anda. Siz benim videomda durun. Allah asla şey yapıyorum. Ben ondan öcümü alırım ama yok öyle yok. Arkadaşlar zaten özür diledi. Ama özrünü ben kabul eder miyim? Hayır. Etmedim niye? Çünkü ağlamaktan. Edemiyorum.
Kitabımı da azıcık. Oo, çok güzel, eğlenceli. Başka ne yapabiliriz? Oo, güzel güzel şeyler. Oo, kapının önlerinde. Arkadaşlar bir de her an öğrenebilir benim burada bir şey yaptığımı ama öcümü alacağım. Wow. Başka ne yapabilirim ki? Yani yapacak bir şey kalmadı. Kaldı da işte ben. Arkadaşlar ablamın sesi geldi şu anda. Hemen oldum. Gördüğünüz üzere bu fidget spreyine bayılıyorum ve yaratmak olmaz. Olur. Tabii ki de. Arkadaşlar konuşuyorlar aşağıda. Çok güzel. Şimdi kamerayı yerleştireceğim bakın. Şuraya koyacağım. Anlamaz umarım. Güzel. Mükemmel. Arkadaşlar burada da çok çok şey var da işte dağıtamıyorum. Ne? Olmuş bir şey artık. Yerlerde sürünsünler, yemin ederim. Acayip mutluyum. Onları ben kışkırtma yapmayı bilmiyordum. Ablamdan öğrendim. Çok mutluyum bu yüzden. Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Hiç anne hiç. Hiç umurumda değil. Kendisi toplasın. Kendisi toplasın değil de ben toplayacağım ama yani ikimiz toplarız ama hiç umurumda değil onun sırlaması. Beni ağlattı onca yer. Arkadaşlar ben kamerayı burada bırakıyorum. Arkadaşlar birkaç kere arkadaşlar burada duruyorlar. Mükemmel yerler göstereceğim şimdi. Arkadaşlar bazı olduysa yorumlara yazın. Oldu mükemmel. Buradan yerler gözükmüyor ama.
Buraya gözükmüyor ama. En azından ablam gözüküyor. Göstermek işte yani. Arkadaşlar bunu atmasak olmaz değil mi? Bir de fen bilimleri o. Olmaz. Arkadaşlar biz şimdi aşağı inelim. Ablam gelmesini bekleyelim.
Bugün yaparsan. Yaptım biliyorum. Kavin! İyi de bugün yaparsan ne anlamı var? Gel hepsini topla. Hepsini toplayacaksın, hepsini. Ya dedim ya bugün yapma diye. Her video çekerek yapılır o. Arkadaşlar intikam alıyorum diye. Hı? Ne? Gördüm onları da. Arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, şu an çıldırdım biliyor musunuz? Ben gördünüz benim sinirli halimi. <laughs> Ben gidiyorum.
Arkadaşlar ama beni ağlattı.
Evet, bugünkü videomuzda izleyebilirsiniz. Bay bay. Ya daha çekiyor arkadaşlar ya.
Arkadaşlar şimdi ben de.
Git seni kovuyorum odamdan, git.
<laughs> Arkadaşlar.
Ya git git git. Tamam git hadi.
Tamam arkadaşlar ben de geldim. <laughs> Arkadaşlar yerlerin hali. Ve arkadaşlar toplamayacağım ama onlarından toplayacaktım ama vazgeçtim toplamaktan.
Ben seninle topladım. Bundan sonra sana acımayacağım, görüyorsun.
Acıma, kendim toplarım.
İntikamını alacağım bunun.
Taşlarını da dökecektim ama olmaz dedim.
Bunun intikamını alacağım.
Oo. Arkadaşlar bak işte benim o da bana yapacak, ondan sonra ben tekrar öcümü alacağım.
Ya bugün mü? Zaten anladım, bir gelince güldü aşağıdan.
Tabii ki gideceğim. Hayır.
Kavin ya tamam bunu çekme.